Maşallah. Aferin. Aferin. Maşallah. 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 Maşallah, çok güzel mesafe yaptı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayırlısıyla e, kuşumuzu yerine aldık.
Bazı zamanlarda buraya iniş yapamıyor işin açıkçası. Şu camiye ya da şu yurdun altında büyük üç katlı bir apartman var. Oraya düşüyor. Düşmesinin sebebi de e, yavruyken buraya geldiğinde bir beş günlük tezme süreci oldu. E, daha yere alışmadan. Oralara e, gecelediği için oralarda beş gün. Oralar aklına geliyordu yavruyken. Yavruyken de düşüyordu. Ama çok şükür ara sıra da buraya düşüyor. Kuşumuz yumurtada yatıyor şu anda. bir saat on on iki dakika uçmuş. Kanat salladı. Yeni antrenman verdiğimiz bir kuş. Eke bir kuş. Geçen sene de yavruluğu çok güzel geçen bir kuşumuz. Bu sene ekeye uçuyor.
Ha bunu getireyim istiyorsun. Bunu getireyim istiyorsun. Kediyi kapmaca. Ne olur kardeş ya? Değil. Kuyruk yani.
Yine e, çok güzel, efsane kuşlar başladı arkadaşlar. Abiler bu sene gerçekten e, güzel kuşlar uçuracağız. Atmaca bizi rahat bırakırsa çok güzel kuşlar uçuracağız. Bir tanesi bu. Bir tanesi hemen bu. E, bu kuş, e, kuşumuz kupaya uçan e, boz dişimizle geçen sene gene güzel oynayan bir tane bozkirli akkuyruk takkalı bir erkeğimiz vardı. Hemen üstündekiyle ikisi aynı kardeş. O kuşlarımızın yavruları. Bunlar da güzel başlıyorlar şu anda. Hemen şöyle e, gösterelim. Arkadaşlar e, bu kuşu takipte kalın. Çok güzel oynuyor şu anda. E, biraz yüksekten alıyor ama alçaldığı zaman e, eğer o taklayla, o sesle, o deparla devam ederse e, yarışmaya bırakacağımız bir kuş. Yine bir tane boz takkalı erkeğimiz var. Bu da çok iddialı bir kuş. Ufak bir kanat noktalama olayı oldu. Onu kapattığı zaman çok güzel oynayacak. Eminim şu anda da gayet güzel gidiyor. dört taklanın, üç taklanın altına düşmüyor. Güzel on beş yirmi metreler. Hemen yanındaki de boz perçemli takkalının kardeşi. O da çok güzel başladı. Bakalım bu sene inşallah e, atmacasız bir yıl olursa güzel kuşlar var. İddialı kuşlar var.
Yani e, devamlı atmacaya söylüyoruz. Arazi biraz şöyle göstereyim. Dağlık, o ormanlık arazi olduğu için çok geliyor. Hatta bugün bir tane şu arkadakilerin e, kuşlarına dalmış. Buradan boş çıktı. Bu da o ara uçuyordu. Bozkirli takkalı o ara uçuyordu. Kılıç kanat e, en tehlikeli olan dişi. Dişileri bunların biliyorsunuz iri oluyor. Boş çıktı. Bizim kuşu da biraz e, rahatsız etti. Şimdilik e, videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar, abiler. Bizi izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.